Arslanlarım, şu önümüzdeki kalede bizi şanlı bir zafer bekler. Bugün zağlı kılıçların, katı bileklerin, cesaretle çarpan yüreklerin günüdür. Rızayı ilahi için meydanda aslan gibi kükremenin, kurt gibi atılmanın, kartal gibi pençe vurmanın günüdür. Bugün ya şehit ya gazi olmanın günüdür.
Güneşi bayrak, göğü çadır eyleyeceğiz. Atlarımızı uçsuz bucaksız ovalara süreceğiz. Pusatlarımızı yar eyleyip ordularımızı gür kılacağız. Tamgamız yedi iklimde adaletin sancağı olarak dalgalanacak. İlahi muştumuzu dağların, denizlerin ötesine taşıyacağız. Allahu Ekber.
Alplerim, beylerim, balalarım. Nice demdir düşman azgınlaştı. İhanet zalimleşti. Dost bildiklerimiz sessizleşti. Ne gam, ne keder, ne hüzün. Biliriz ki Allah bize yeter. İmanımız bize yeter. Yüreğimiz yeter. Şimdi azgınlaşan düşmanın, zalimleşen ihanetin nefesini kesme vaktidir. Şimdi şehadet şerbeti içmenin, aslanlar gibi kükremenin, destanlar yazmanın vaktidir. Şimdi milletimizin ikbali için, mazlumların kurtuluşu için devlet olma vaktidir.